Kırmızı Oda'nın delikanlı Sadi'si Erkan Petekkaya diziden kovuldu ve Acun Ilıcalı'ya çok ağır sözler kullandı. Dün akşam T V sekizde yayınlanan bir müzik ödül töreninde Kerimcan Durmaz'a ödül verilmesi Erkan Petekkaya'nın çok zoruna gitti ve kendi Instagram hesabından konuyla ilgili hem de kanalın patronuna çok ağır sözler kullandı. Attığı Instagram postunu beş saat boyunca silmeyen Erkan Petekkaya postunda Kerimcan Durmaz'ın daha önce uçakta yaptığı o malum videoyu kanala ve Acun Ilıcalı'ya hatırlattı ve tüm bu yaşananların ardından da diziden kovuldu. Daha sonra Instagram postunu silen Erkan Petekkaya hikayesinden dün kol-, kullandığım üslup yanlıştı ama sözlerimde haklıydım diye yine kendini savundu. Sadi karakteri yeni sezonda da dizide olacaktı ama artık olmayacak çünkü diziden kovuldu. Ama bu Erkan Petekkaya'nın tek vukuatı değil. Daha önce de Nurgül Yeşilçay'la Paramparça dizisinde çok fazla tartışmışlardı ve Nurgül Yeşilçay'ın diziden ayrılmasına sebep olmuştu. Ve bu yüzden de kendine sarhoş yazanlara da tekrar Instagram'dan cevap yazdı ve kendini Kırmızı Oda'da ben böyle iyi bir karakteri canlandırdım. Sarhoşsam demek ki o karakteri canlandıran da sarhoştu. Yuh size dedi ve Kırmızı Oda ekibine de kendisini savunmadıkları için laf atmış oldu. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Sadi'nin diziden ayrılması dizi için kötü bir hamle oldu bence. Yorumlarınızı bekliyorum.